Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Bitcoin alım satım yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olması durumunda mail adresimden Bitcoin ile ilgili analizlerimden yararlanabilirsiniz. Yayınımıza Bitlo ana sponsorluğunda devam ediyoruz. Dolar T L grafiğine bakalım. Perşembe günü biliyorsunuz geçtiğimiz perşembe günü faiz arttırma kararı sonrasında yedi elli bir seviyelerine kadar gerilemişti dolar T L paritesi. Ee, yeni haftanın açılışında arkadaşlar Japonya seansında e, daha önce e, üç Ocak iki bin on dokuz ve yirmi altı Ağustos iki bin on dokuzda e, olduğu gibi e, Türk lirası Japon e, yeni kura üzerinde arkadaşlar yeni bir e, flash crash, yani sığ piyasada ani ve yüksek oynaklıklı e, hareket yaşandı arkadaşlar. E, gece seanslarında dolar kuruna baktığımız zaman ise arkadaşlar yeni rekorları bize tekrar e, yaşatmaya devam ediyor. Gün içerisinde yedi yetmiş dokuz seviyelerine kadar e, test etmiş durumda arkadaşlar. Dolar endeksi güçlenmeye devam ediyor arkadaşlar. Devam ettikçe de e, dolar kuru tabii ki de yükselmeye devam edecek. Fakat tek sebebi e, bu değil. Daha önce de dediğim gibi arkadaşlar faizleri arttırmak e, bir işe yaramaz. Sadece vatandaşın daha da alttan dolar almasını sağlıyor arkadaşlar. Nitekim de öyle oldu. Yani ucuz doları gören vatandaş e, saldırmaya devam etti dolar arkadaşlar. Hücum etti. Yani kısa vadede e, yükseliş trendimiz hala devam ediyor. Özellikle yedi seksen üzerine e, test ederse arkadaşlar dolar direkt e, yedi doksan beş seviyelerini daha hızlı bir şekilde görecektir. Fakat şu an e, yedi yetmiş seviyesinin üstünde olması bile e, yeterli arkadaşlar yükselişlerin e, garantiliğini sağlamak için. Onun dışında yedi yetmiş altına düşerse de e, geri çekilmelerin devamını gelmesini bekliyorum açıkçası. Önümüzdeki günlerde e, Ekonomi Bakanı tarafından açıklanacak e, paketin gidişatına göre e, dolar T L paritesi yön bulacaktır diye düşünüyorum. E, diğer taraftan daha da ayrıntılı e, söylemek gerekirse Türk ekonomisi için e, önemli bir gelişme olacak arkadaşlar. Yani takip edici, takip edilmesi gereken önemli bir gelişme olacak. E, Arkadaşlar ekonomide gelecek yılın, yani gelecek üç yılın yol haritası niteliğini taşıyan Y E P, yani yeni ekonomi planı diyorlar buna. Daha önce de birçok kez açıklamışlardı böyle paketler, fakat hiçbir işe yaramamıştı. Ee, yine aynı şekilde çok da bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Ee, yani haberi çok fazla e, gündemde tutuyorlar. Yani Bakan Albayrak tarafından gelecek hafta duyurulması bekleniyor bu. E, Y E P ile iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç dönemine ilişkin enflasyon, istihdam, büyüme, ihracat gibi işte e, cari açık gibi temel makro göstergeler belirlenmiş olacak arkadaşlar. E, genel ekonomik koşulların gerekleri e, doğrultusunda hazırlıklarını yürütülen e, programda temel ekonomik büyüklükler yanında işte makro politikalar, ilkeler, işte hedefler de hepsini birlikte bu şekilde bir e, yer alacak arkadaşlar. Program Özel sektör içinde öngörülebilirliği e, arttıracak ve sektörel bazlı e, hedefleri de belirleyecek. Yani bayağı bir e, kapsamlı bir e, paket olacak arkadaşlar. Fakat dolar kuruna ne kadar etkisi olur orası e, düşündürücü arkadaşlar. Yani çok da bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ee, yine Merkez Bankası ve B D D K kendi çaplarında normalleşme adımları atmaya devam ediyor. İşte piyasaları biz artık eskisi gibi e, sıkmıyoruz diye e, haberler bunun e, algısını vermeye çalışıyor arkadaşlar. Buna göre de B D D K e, aktif rasyosu mevduat bankaları için yüzde doksana, katılım bankaları için aktif rasyosunu yüzde yetmişe e, indirdi arkadaşlar. Ekonomi hakkında konuşan Erdoğan ise salgın etkisini yitirince Türkiye ekonomisi e, yeni rekorlara koşmaya devam edecektir ifadesini kullandı. Biraz zor da olsa bakacağız arkadaşlar. Bu hafta takip edilecek önemli olaylar e, olacak. E, Trump ve Demokrat Parti Başkanı adayı e, Joe Biden arasındaki tartışma programı gerçekleşecek arkadaşlar. E, Brexit görüşmeleri var. A B D'de tarım dışı istihdam verileri var bu hafta. Yine e, bu hafta arkadaşlar Avrupa Birliği Liderler Zirvesi var ve bugün e, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın e, konuşmalarını takip edebilirsiniz. Dediğim gibi dolar kurunda yedi yetmiş üzerinde kaldığımız sürece yükseliş trendimiz devam ediyor. Olursa yedi seksen üzerinde kalıcı bir kapanış ya da hacimli bir iğne bırakması durumunda yedi doksan beş seviyelerini görmemiz mümkün arkadaşlar. Diğer taraftan e, yeni açıklanacak Y P göre de yedi yetmişin altında kalırsa yedi altmış, hatta yedi altmışın altında bile yedi ellileri bile e, görmemiz var. Yani bunu piyasanın, vatandaşın e, piyasalara ne kadar inandı, inandırmasıyla e, alakalı. Eğer Y E P gerçekten piyasaları inandırırsa, vatandaşı etkilerse e, dolar T L grafiğine düşer. Fakat e, çok da bir e, numarası olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Onun dışında dolar T L grafiğimiz bu şekilde. Alın mı, alınır mı diyen arkadaşlar için şu seviyeden yedi seksen üzerine çıkmasını bekleyin garanti olması için, ya da biraz daha aşağıdaki yedi yetmiş desteğini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, fakat yedi yetmiş desteğine gelince direkt alım yapmayın, biraz bekleyin, belki düşme potansiyeli daha çok oluyor çünkü bu rekor seviyelerden geri düştüğü için. E, belki yedi altmışa kadar düşüp oralardan birinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz. Fakat şu an dediğim gibi yedi seksen üzerine kalıcı bir kapanış yaparsa da birinci kademe alışlarınızı yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum yapabilirsiniz. Biraz da onsa bakalım arkadaşlar. Onsta durumlar e, ciddi bir şekilde hala e, kırmızılıktan başını kaldırmış durumda e, değil ons altında. E, hemen desteğimizin üstünde seyrediyor arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk sekiz e, seviyesi üstünde kaldığımız sürece e, bir sıkıntı yok. Yani e, fakat yani bu seviyenin aşağı kırılması durumunda e, çok iyi olmaz ons altın için. Düşüşlerin devamı e, gelecektir arkadaşlar. Ons altın fiyatlarının toparlanması biraz zaman alacak gibi gözüküyor buradan bakınca. Özellikle son zamanlarda gelen aşı haberleri ve ülkelerden gelen ekonomik verilerin iyi gelmesi ve en önemli sebebi arkadaşlar ons altına e, bilerek düşüren bir kesim var. Yani ünlü yatırımcılar olsun bu. Özellikle e, Örnek vererek, vermek gerekirse Warren Buffett'ı biliyorsunuz. Yani e, o bile altın yatırımlarını ciddi oranda azaltmıştı. Yani piyasaları bu şekilde bir manipüle ediyorlar arkadaşlar. Yani bu iş biraz da büyük merkez bankaları olsun, yatırımcılar olsun, hepsi işin içerisine biraz düşürüp alttan e, altını almaya bakıyorlar arkadaşlar. Küçük yatırımcının burada malını elinden alacaklar. Yani durumlar biraz da bununla alakası var. Çünkü genel olarak baktığımızda arkadaşlar e, ons altının yükselmemesi için aslında bir sebep yok. Vaka sayıları gittikçe artıyor. Ekonomideki gidişat bozuluyor. Ne kadar kağıt üzerine e, iyi gelse de arkadaşlar piyasaya baktığımız zaman e, reel piyasaya e, vatandaş e, düzeldiği konusunda e, soru işaretleri var arkadaşlar. E, insanların kafasında gıda fiyatları gitgide artıyor. Yani ons altına dediğim gibi şu an bir yapay bir e, düşme var. Yani suni, e, normalde genel olarak orijinal bir düşüş değil arkadaşlar bu. Yükselmeye tekrar devam edecektir. Fakat şu an grafiğe baktığımız zaman da e, kısa vadeli arkadaşlar düşüş trendi içerisindeyiz. Onun dışında yani trendimiz devam ediyor. Özellikle bin sekiz yüz kırk sekiz seviyesinin altına sarkarsa ilk beklentimiz aşağıda bin sekiz yüz yirmi seviyeleri e, diyebiliriz buna. Diğer taraftan A B D Temsilciler e, Meclisi Başkanı Pelosi arkadaşlar Beyaz Saray'la bir ekonomik paket konusunda uzlaşmaya varılabileceğinden umutlu olduğunu söyledi. Bakalım teşvik paketleri gelmeye devam ederse iyi olur. Bir de Trump e, ve Biden'ın seçimi için e, karşılıklı kozlarını paylaşacaklar biliyorsunuz T V önünde. E, tarım dışı istihdam verisi var. E, ons altını etkileyecek diğer faktörler arasında e, yer alıyor arkadaşlar. Bunları takip edeceğiz. TikTok mevzusu e, biliyorsunuz bu hafta yirmi yedi Eylül'de kapanması bekleniyordu A B D tarafında. Fakat bu e, Amerika'da federal mahkeme Trump yönetiminin Çinli bir şirkete ait olan sosyal medya uygulaması TikTok yasağını e, geçici olarak durdurduğunu açıkladı arkadaşlar. Yani biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu burada ön plana çıkmış oldu. Trump yani bu işin peşini bırakmayacaktır arkadaşlar. Ee, diğer taraftan Trump yine yasaklara devam ediyor. Yabancı öğrenci vizelerine kısıtlama getirmeyi planlıyor arkadaşlar. Son verilere göre e, dünyada koronavirüsün vermiş olduğu arkadaşlar ekonominin zararlarıyla oluşuyor biliyorsunuz dünya. E, Çin, diğer taraftan Çin ise büyümeye devam ediyor. Çin'de sanayi şirketlerinin karı e, Ağustos ayında da artarak tırmanışını üst üste dördüncü aya kadar e, taşımış oldu. E, koronavirüs pandemisinde hayatını kaybedenlerin sayısı bir milyona yaklaşmış durumda. Dünya genelinde ise kovid on dokuz tespit edilen kişi sayısı otuz üç milyon altmış iki bini e, aşmış durumda. Yani tüm bunlar olması durumunda e, hala ons altın düşmeye devam ediyor. Dediğim gibi bunun e, yani normal bir düşüşle bir alakası yok arkadaşlar. E, buralardan herhangi bir yerden e, destek alıp yukarıya tekrar eski yerine gerçekten iki bin dolar seviyesinde çok ciddi bir şekilde e, kıracaktır arkadaşlar. Fakat desteğini nereden alacağız? Bunu bize e, zaman gösterecek. Şu an bin sekiz yüz elli, e, bin sekiz yüz kırk sekiz seviyesinin üzerinde, seviyemizin üzerinde kaldığımız sürece e, yukarı gidişi bin dokuz yüz seviyelere tekrar gelme potansiyelimiz var. Fakat Eğer ki e, burada tekrar aşağı düşme kırılırsa bin sekiz yüz on sekiz bin yedi yüz doksan dört seviyelerine kadar e, düşme potansiyeli var. Kademeli alışlarınızı yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz bu seviyelerden, gerçekten güzel seviyeler. Fakat tam e, şu an düşüş trendinde olduğumuz için genel olarak yine burada bir e, bakmanızda fayda var arkadaşlar. Yani şu çizgiyi birkaç gün bir e, oyalayın, bir bakın. Ona göre tekrar alışlarınıza devam edebilirsiniz. Biraz da e, gram altına bakalım arkadaşlar. Türk e, yatırımcısının en sevdiği enstrümanlardan biri olan gram altında e, ons ne kadar destek vermese de arkadaşlar, hatta gram altının çıkışını engellese de e, dolar desteği sayesinde bugün dört yüz altmış dokuz, hatta e, evet dört yüz altmış dokuz seviyesini test etmiş durumda. E, altın düştüğü günden beri diyorum arkadaşlar gram altınlarınızı fullleyin diye. Umarım gram altınlarınızı almışsınızdır. E, ons altın düşse bile gram her şekilde yükselir arkadaşlar. Dolar kuru yükseliyor çünkü. Yani sadece ons altına bakarak yorumlamamak lazım gram altını. E, gram altın şu an e, alınır mı diyenler e, çok oluyor arkadaşlar. Evet, şu anda da gram altın alınır. Gerçekten güzel bir seviyede. E, dört yüz altmış seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yukarıda dört yüz yetmiş seviyesini tekrar zaten görecektir. E, dört yüz yetmiş seviyesinin üzerinde de tekrar dört yüz yetmiş sekizli seviyeleri göreceğiz. Özellikle dört yüz seksenden alan arkadaşlar, zararda olan arkadaşlar kesinlikle biraz daha e, zamana bıraksın olayı. Bu saatten sonra gram altında e, yükselmeye devam edecektir. Belki Y E P'te biraz hani geri çekilme olur. Fakat dediğim gibi geri çekilme olsa bile gram altında e, fulllemeye devam edin arkadaşlar. Yani dört yüz seksenden alan arkadaşlar evet e, biraz burada bekleyecek hemen, e, fakat şu özellikle dört yüz yetmişin üzerine tekrar bir alım atarsa arkadaşlar e, dört yüz yetmiş sekize diğerinden daha kolay çıkacaktır. E, almak isteyenler yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum, kesinlikle e, kademeli alışlarınızı buralardan yapabilirsiniz. Biraz da gümüşe bakalım arkadaşlar. Evet, gümüşte arkadaşlar ons altının e, düşmesiyle beraber çok ciddi düşüşler görmüştük. Gümüşte de beş otuz sekiz seviyelerine kadar düştü. E, buradaki yeni stratejimiz beş otuz sekiz beş yetmiş kanalı. beş otuz sekiz üzerinde kaldığımız sürece kademeli alışlarımızı buralardan yapabiliriz. E, beş yetmiş üzerine kırarsa değer buralarda tekrar birinci kademe alışlarınızı buradan yapabilirsiniz. E, beş yetmiş üzerinde kaldığımız sürece yukarıdaki ilk hedefimiz altı, beş doksan sekiz, beş doksan yedi seviyeleri olacaktır. E, zaten bu seviyeleri de geçmesi durumunda altı elli tekrar bulacaktır. Fakat bu seviyeleri tekrar test edebilmesi için, özellikle altı elli seviyesini test edebilmesi için e, ons altının ciddi bir şekilde burada destek vermesi lazım. Yani genel olarak ons altındaki düşüş devam ederse e, gümüşte de biraz e, daha geri çekilme bekliyoruz açıkçası. Fakat e, o kadar da e, ons altını düşürmeyecekler için gümüşü de çok fazla düşüş olmayacaktır. Fakat genel olarak beklentim arkadaşlar gümüşün gerçekten e, bu seviyelerde ucuz oldu. Daha önce de söylüyorum zaten ki hiçbir e, Yatırım aracını, enstrümanı dipten alamazsınız arkadaşlar. Tepeden de satamazsınız. O yüzden ortalama e, bakış açısıyla bakmanız lazım. Yoksa dipten almaya çalışırsanız devamlı fırsatları kaçırmış olursunuz. O yüzden e, almaktan korkmayın arkadaşlar. Satmaktan korkun bir malı. Yani e, o yüzden burada beş otuz sekiz, yani birinci kademe alışlarınızı bu civarlardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, güzel bir şekilde düşmüş bu şekilde gümüş. Biraz da e, Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Coin'lerde durum e, zaten burada desteğimiz çizmiştik. on bin beş yüz seksen sekiz dolar seviyesi üzerinde kalıcı bir kapanış yaparsa birinci kademe alışlarınızı buradan yapabilirsiniz demiştik. E, buradan alış yapanlar arkadaşlar burada piyasada tekrar e, kar satışı yapabilirler. Özellikle on bir bin dolar seviyelerinde. Şu tam böyle des burayı beklemek e, istemeyen arkadaşlar biraz daha hemen altında e, satışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Eğer on bir bin yüz yirmi yedi dolar üzerine kalıcı bir kapanış yaparsa tekrar alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Fakat burayı kırıp tekrar aşağıya doğru yön devam ettikçe arkadaşlar e, aşağıdaki desteklerimize göre tekrar güncel analizlerimize göre alışlarınızı satışlarınızı değerlendirebilirsiniz. Zaten M A C D indikatörümüz burada yukarıya doğru e, al veriyor arkadaşlar. Mavi çizgi e, kırmızı çizginin üzerine çıkmış. Yani genel olarak bir yükseliş eğilim bekliyoruz. Fakat bu dalgalı piyasa daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani e, küçük küçük ara destekler, dirençler arasında para kazanmak e, daha mantıklı ve daha olası. O yüzden e, şu an bu seviyede alanlar şu seviyeleri biraz daha beklesinler arkadaşlar. on bir bin e, dolar seviyelerini biraz daha beklerlerse arkadaşlar daha e, kar satışın daha uygun olacaktır. E, dediğim gibi tekrar buraya geçmesi durumunda da ikinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz eğer burada kar satışı yaptıysanız. Onun dışında coin analizimizi de bu şekilde bitirelim. Ee, herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.